Evet. Değişik yerlerden çekim yapmaya devam ediyoruz. Burası kapalı, otomobillere kapalı, arabalara kapalı bir alan. Burada çeşitli faaliyetler var. Geziyor halk. Yani alışveriş merkezleri var. Yine bizim Türk markalarına da rastlıyoruz zaman zaman. Dorçol bölgesi, yine hatırlatayım ben size. Dorçol bölgesi. <clears throat> Burada insanlar gayet rahat giyiniyorlar. Yani sonuçta bir Avrupa bölgesi olarak çok rahat. Yani bizim Türkiye'deki gibi değil, biraz daha açık insanlar. Durum böyle. Türk Hava Yolları'nın ofisinin <laughs> önündeyiz zannedersem. Şöyle ben size takdim edeyim. Evet, Turkish Airlines gibisinden. Şöyle biz kameramızın kadrajını alalım. Şöyle etrafı kameramızı oynatmadan şöyle etrafa çekim yapalım. Böyle çekimlerimize yine devam ediyoruz. Belli bir müddet yine çekimlerimizi yapalım. Yani ülkede hiçbir sıkıntı çekmiyorsun. Sadece tabii ki yabancı değil, hani yabancı Sırpça bilmen gerekiyor. Yani gelecek olan arkadaşlar için Sırpça, İngilizce de burada biraz yoğunlukta, İngilizce de yoğunlukta. Rusça da biliyorlar bunlar çünkü hani komünizm döneminden kalma, şimdi her ne kadar da şey yaptılarsa da öyle Rusya'nın güdümü adı altında yine burada faaliyet gösterişi yaptılar yani.
Var yani bu hani illa biz Osmanlılar gibi değil. Osmanlı burada 500 sene kadar kaldı. Türk de çok var. Türkçe bilen de çok. Sokakta herhangi birine hiç şey yapmadığınız, ümit etmediğiniz bir insandan Türkçe kelimeler duyabilirsiniz. Böyle de bir durum var. Neyse, çekimlerimize farklı bir yerden devam ediyoruz.